Seni dinliyoruz.
Evet, Duygu Bozkurt, Sakarya'nın Akyazı ilçesindeyiz. Burada havai fişek patlamasında hayatını kaybeden Havva Çelik ve Sebahattin Tepeçınar'ın cenaze törenleri yapıldı. Havva Çelik'in iki çocuğu, eşi Salih Çelik de bu törene katıldı. Öte yandan siyasi parti temsilcileri de bu törene katıldılar. Cenaze namazını ise Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı. Kılınan namazın ardından da cenazeler aile mezarlıklarına defnedildi. Peki burada neler yaşandı? Kısaca bir sizlere anlatalım. Öncelikle hayatını kaybeden Havva Çelik'in eşi Salih Çelik dün bizlerle konuşmuştu ve bir ihmal olduğunu yinelemişti. Bugün de cenaze aracının içerisindeyken kendisiyle son kez konuşma fırsatı bulduk ve kaza değil cinayet diyerek tekrar fikirlerini yineledi. Öte yandan Havva Çelik'in abisi Turan Topal tepki gösterdi. Cenaze törenine İçişleri Bakanı tarafından, Süleyman Soylu tarafından gönderilen çelenklere tepki gösterdi. Burası düğün yeri değil, bir cenaze töreni diyerek tepkisini dile getirdi. Diğer yandan hayatını kaybeden Havva Çelik'in iş arkadaşları da buradaydı ve kendilerine mikrofon uzattık. İçeride önlem var mıydı diye sorduk ve kendilerinin verdiği cevap da gerçekten ilginçti. Bize söyledikleri tek öneri patlama esnasında sadece olay yerinden kaçmanızdı. Bundan başka bir iş eğitimi, iş güvenliği, iş sağlığı güvenliği eğitimi almadıklarını söylediler. Cenaze töreni böyle geçti. Toplamda 114 kişi yaralanmıştı. 94 kişi taburcu olmuştu. 20 kişinin ise tedavileri sürüyor. Hendek Devlet Hastanesi'nde, Sakarya Devlet Hastanesi'nde ve bazıları da İstanbul'da bulunan Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gönderilmişti. Dediğimiz gibi Sakarya'nın Akyazı ilçesinde cenaze töreni biraz gergin geçti. Bizler de sizlere aktarmış olalım diyelim ve bu noktadan sözü tekrar sizlere bırakalım.
Rojda, teşekkür ediyoruz. Gelişmeleri almaya devam edeceğiz senden. Sakarya'daki